Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. 3 günlük <laughs> hunharca bir arena serüveninden sonra arkadaşlar şöyle birazcık güzel bir dinlenme yaşadım diyebilirim. <laughs> Güzel de hak ettik diye düşünüyorum. Dünya çapında bir derece yaptık. Aynı zamanda kendi rekorumuzu da kırdık. Eğer izlemediyseniz bir önceki video o videoydu. İnşallah düzeltiyorum, iki önceki video. <laughs> O videoyu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar en son bu şekilde hunharca kastığım Odin'den önce Apokalips Arenası vardı. Apokalips Arenası'nda da keza 110M kasmıştım orada da. Yine güzel bir derece yapmıştık ki o benim rekorumdu. Burada onu kırdık. O zamandan bu zamana çok şey değişmiş arkadaşlar arenalarda. Kabam şöyle bir açıklama yapmıştı. Demişti ki hatırlayan vardır en azından bir süredir oynayan. Yılbaşından önce yaptığı bu işte oyunu süper hale getirmek için projelerin arasında arenaların içindeki aşama ödüllerini de kendi içerisindeki ödüllerini de hatırı sayılır bir şekilde arttıracağını söylemişti. Tabii ki burada en baba olan kredi ve rozet tabii ki. Çünkü biz bunlarla kasıyoruz. 3 gün boyunca kastım arkadaşlar. Yani bu 3 gün boyunca ortalama günlü yani 3 günde yani 72 saatin arkadaşlar temiz temiz 63-64 saate kastım. Aralıksız oturdum. Hiç kredi kullanmadan arena kastım. Ve karşılığında ortalama 550 bin civarında rozet kazandım arkadaşlar. 550 bin civarında rozet çıkartabildim. Krediler normal yani kendi kredileri. Şuradan göstereyim ben size rozetleri de. Toplamda 574 bin rozetim var. Yani dediğim gibi 550 bin civarında rozet kasabildim. Daha önce kastığım zamanlarda, çünkü sürekli arena kasan biri olarak söylüyorum bunu. Günlük arkadaşlar ortalama 400-500 bin rozet kasabiliyordum. Bu kadar uzun bir sirkülasyon yaptığımda, yani günlük ortalama 20 saat ve üzeri kastığınızda günlük arkadaşlar 500 bin civarında rozet geliyordu. Bu da takriben 3 günde 1,5 milyon veya 2 günde 1 milyon civarında rozet yapardı. <laughs> Yani normalde benim şu 3 günde 1,5 milyon rozet çıkarmam lazımdı. Ama çıkan rozet sayısı arkadaşlar neredeyse 3'te 1. Neredeyse 3'te 1 arkadaşlar. 3'te 1 gibi çok büyük bir şekilde nerflemişler. Neresinden alamadım, nasıl alamadım hesabını da yapamadım. 3 gündür aralıksız kastığım için. Yani bütün yayınlar zaten kanalda duruyor. Açıp şimdi yayınları tek tek inceleyemem. <laughs> 11 saatlik, 12 saatlik, 7 saatlik yayınlar hepsi. Yani neresinden nasıl kırpmış hiçbir fikrim yok. Ama daha önceki tecrübeme dayanarak söylüyorum arkadaşlar. Muazzam bir kırma var. 3'te 1 gibi bir kırma var. Aynı zamanda birçok arkadaşın söylediği ki benim de ara ara gördüğüm rozetlerden gelen kredi miktarında mükemmel bir düşüş var. İnanılmaz bir düşüş var. Yani efsane mi efsane bir düşüş var arkadaşlar.
Yani görüyorum 200 bin kredi açıp hiç 200 bin rozet açıp hiç kredi bulamayan var. Ya 200 binde sıfırım matematiksel olarak imkansız. Büyük açıyorsa mesela yani 20 tane açıyorsun, 20'de 0 süper bir rakam. <laughs> Helal olsun vallahi billahi. Bu durumda peki ne yapabiliriz? Tavsiyem varsa küçüklere yönelin. Yani küçüklere yönelin, çok da yapacak bir şey yok. Biz de şimdi rozetlerimizi açalım. Ama ben de düşük orana güvenmediğimden dolayı küçükleri açacağım. Küçükleri açacağım. Normalde benim tavsiyem her zaman aynıdır. Yani 1 milyon ve üzerinde rozetiniz varsa mutlaka büyükleri açın. Ama yoksa da küçük mesela 100 bin açıyorsanız, 200 bin açıyorsanız bunlar küçük rakamlar arkadaşlar. Bunlar küçük rakamlar. Bu sebeple küçükten açın. Biz de şimdi toplayalım. Ve 574 bin vardı. Alayını kullanalım bakalım. Küçüklerden açıyorum. Küçüklerden açıyorum. Ortalama arkadaşlar açtığınız rozetin 1.7 katı civarında kredi geliyor. Ortalama bu şekilde. Tabii ki bunun daha yüksekleri var. Mesela bu ne demek? Eğer 1 milyon rozet açıyorsanız ortalama 1700 civarı kredi gelir. Bunun dışında 2000 kredi gelen de var. 3000 gelen de var. Mesela ben de geçen canlı yayında açtığımda 1 milyona 3000 küsur almıştım mesela. Ama iyi ne demektir? İyi demek arkadaşlar açtığınızın iki katı geliyorsa çok iyi demektir. Yani biz şu anda 574 binlik açıyoruz. Yani eğer bize şimdi 1100 civarı bir şey gelirse gayet güzel olur. Allah bereket versin, yani 1000 civarı kredi güzel kredi demektir. 288 tane küçüklerden açıyorum. Bakalım varsa etkisi ne olacak? Şöyle açmaya başlayalım. 45 kredi. <laughs> Süper bir şey şu an, başlangıç çok güzel. Tabi olaya bakacağız. 105 kredi ben bıraktım arkadaşlar, görüşürüz. <laughs> %10'unu şimdiden çıkardım zaten. 135. Şöyle bir 10 tane açalım. Düzeltiyorum. 100 seri bir açalım yukarı. Yani 200 bin kredilik, 200 bin rozetlik bir açalım bakalım. Ona göre ve gelelim. 100 tane açtım arkadaşlar. 100 tane dediğimiz ortalama 200 bin rozet. 200 bin rozetten yani 20 tane büyük aslında. 435. 200 bine 435 güzel rakam. Gerçekten güzel. Yani çarpı 2'ye çıkıyor arkadaşlar. Güzel rakam. Devam edelim. Şimdi buradan Ve şu anda 300 bin rozeti bitirdim arkadaşlar. 300 bin rozete karşılık 720. Normalde 3'e 6 olması gerekirken şu anda daha güzel. Bunu şöyle de bakabilirsiniz. Altın oranı hiç değiştiğini görmedim bugüne kadar. Hep ortalama 2 civarı gelir. Eğer krediniz altından fazla gözüküyorsa mesela 598 bin, yani başındaki mevzu alırsanız 59, yani 590 kredi olsaydı başa baş güzel giden bir şeydi. Şu anda kredimiz güzel gidiyor. Yani küçükten açıyorum şu anda. 64'e 79 gibi kıyaslarsanız olayı güzel değil mi? Altından hiçbir zaman <laughs> feragat etmiyor bugün diye. Hep aynı oranda veriyor. Devam ediyorum. Ve 400 bini harcadık. 400 bine 1000. Gayet güzel geldi. Son 88. Oranı ben mi yanlış söylüyorum? Devam ediyoruz. Ve 500 bininci rozeti açtık. 500 bine 1080. Fark ettiyseniz neredeyse hiç gelmedi. 1000'e bir geldi. Çat orada kaldı arkadaşlar. Bu tarz şeylerde gerçekten de çok güzel kitliyor abi. Çok bak altınlar kredilere ne kadar yetişti ki birazdan geçerse de şaşırmayın. 1100. Şımart beni. Hala 1100'lerdeyiz. Hala aynı, hiç değişmiyor. Ve değişmedi. Fark ettiyseniz son 25, 30 tane, 28 tane ya da 30 tane neyse hiç değişmedi abi. Hiç değişmedi. Arkadaşlar dediğimin aynısı, farkındaysanız altın ve kredi yan yana geldi. 1000, mesela 117, 117 abi birebir aynı, hiç fark yok. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Birebir aynı. Bu güzel bir açılsın. Yani Allah bereket versin. Bunun daha beteri var demek. Tabii ki üstü daha da iyi olabilir idi. Yani ilk üçüne bakın. Yani şöyle şey, sondaki 5 rakamı atacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi size o. 117'ye 117'ye birebir matamat gelmiş durumda. En azından pişman edecek bir rakam değil. <laughs> Allah bereket versin. Ama arkadaşlar gerçekten çok büyük bir nerf gelmiş. Yani bufflanacağı söylenen şey nerflenmiş. Büyük sıkıntı, büyük üzüntü aslında oyuncular için. Çünkü özellikle oyuna çok büyük rakam yatırmak istemeyen, ki artık yatıranlar bile görüyorum arena kasıyor <laughs> arkadaşlar. Çatır çatır. Son periyotta hep beraber kasmıştık zaten oyunu deli gibi para yatıran oyuncularla. Yani tabii Kabam şimdi ticari olarak düşünüyor ve tabii ki buradan kısıp oyuncuları daha fazla para yatırmaya teşvik etmek istiyor. Para kazanmak için. Ama bunu yaparken oyuncuyu oyunda tutması lazım. Oyundan soğutmaması lazım. Sizde kredi durumları nasıl arkadaşlar? Sizin başka gördüğünüz bir şey var mı? Varsa videonun altına yapıştırın gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.